Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün demir metrajını çıkarmayı öğreneceğiz. Projemizi açıyoruz. K iki yüz bir, K iki yüz iki, K iki yüz üç girişindeki demir montajını çıkaracağız. Montaj donatısı iki tane on ikilik yedi yetmiş beş. Mahal listemizi yazalım. K iki yüz bir, K iki yüz iki, K iki yüz üç montaj donatısı. iki tane on ikilik boy yedi yetmiş beş. Çapımız on iki. Adet iki adet. Boy yedi yetmiş beş. Boyu metre cinsinden giriyoruz bu arada. Düz donatı üç tane on ikilik altı altmış beş. Düz donatı on ikilik üç tane altı altmış beş. Yanlış olmasın. Doğru. İlave donatıları gireceğiz şimdi. iki tane on altılık iki on beş boyunda. Pardon, bir tane daha düz donatı var şurada. iki tane on ikilik bir seksen boyunda. Düz donatı. Çapı on ikilik iki tane bir seksen boyunda. İlave iki tane on altılık iki on beş boyunda. Buraya ilave donatı yazalım. on altılık adet iki tane boy iki on beş. Orta alt ilave yazalım. İlave bir tane on ikilik bir doksan beş. on ikilik bir tane bir tane boy bir doksan beş. Son ilavemizde bir tane on ikilik bir yirmi bir, bir yirmi boyunda. on ikilik bir adet bir yirmi bir, yirmi boyunda.
Sırada etriyelerimiz var. Burada yazıyor dokuz tane dokuz tane sekizlik demir sekiz santim arayla. Etriye boyu da yüz yirmi santim. Kesitten de bakabiliriz. A kesiti. Buradan kesilmiş. Alt ve üst donatılarını gösteriyor. Boy bir yirmi. Toplarsak etriyeleri sekiz, on yedi, dokuz daha yirmi altı, sekiz daha otuz dört, yirmi dört daha elli sekiz tane toplam etriyemiz var. Adet elli sekiz tane. Çapı sekizlik demir. Boy bir yirmi. Bir daha hesaplayalım. yirmi dört, sekiz daha otuz iki, dokuz daha kırk bir, sekiz daha kırk dokuz, dokuz daha elli sekiz adet. Doğru. Arkadaşlar sekizlik demirden yirmi yedi kilo gitmiş. Ee, onluk demirden yok. on ikilik demirden otuz yedi kilo gitmiş. Ee, on altılık demirden de altı kilo gitmiş. Genel toplamda yetmiş bir kilo gitmiş. Burada yazan değer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.